Seni bu diyardan alıp kaçayım. Edalı işveli köylü güzeli. Ne diyorsun kız? Şşt, bir yüz ver. Bir bak be, bir gör beni. Tam manzaralar falan güzeldi, sen bir başkasın. Şşt, kime diyorum? Bak bak şu dünyaya bak, Allah aşkına. Böyle yaban domuzu var, çirkin. Yavruları onlardan daha çirkin. He? Hanimiş kız? Bırak görevleri ya. Yavrum. Bırak bırak. Şş. Görevi bırakalım, birbirimize odaklanalım. Ha şöyle. Trip atmadan ha? Bak sen gülümse, tüm dünya sana gülümser. Sen süzül, tüm dünya böyle ağır çekime geçsin. Ne diyorsun? Hı? Ne diyorsun? Yavrum benim. Yerim seni. Hı? Ha, <clears throat> evet, tam. Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Keyfiniz nasıl? İstediğin sorudan başlayın. Ona göre devam edeceğim çünkü. Yo yo, o şu anda düşündüğün şeyi tut aklında, ona sonra geleceğiz. Tamam, ama onun dışında güzel, ben de iyiyim, eyvallah. Şimdi gördüğünüz üzere, gerçi henüz görmediniz ama Titan Savaşlarını kurcalayacağız. Oyunu daha doğru düzgün oynayabilmek için erkek karakter açacağım. Nedenini söyleyemem ama az çok tahmin ediyorsunuzdur. Neyse efendim. Gördüğünüz bu beyaz saçlı adamla benim hiçbir alakam yok. Zira beyaz saçlı adamları zaten sevmem. Şuradan bir klasları biliyorsunuz, her MMORPG'nin olmazsa olmazı, yani devasa rol yapma oyunlarının olmazsa olmazı sınıfları vardır. Titan Savaşları'nda da 5 sınıfımız da ve tabii ki 2 cinsiyetimiz var. Hemen ben bir özet geçeceğim size. Ondan sonra erkek bir karakter alıp ötesine bakacağız. Savaşçı için ne demiş? Muhafız ve barbar. Az çok tahmin ediyorsunuz. Yüksek can ve savunma gücü. Ve vahşice rakibini hızlı biçimde öldürebilir savaşçılar. Dişi versiyonu şöyle bir şey. Sen hayırdır bacım ya? Sakin, sakin. Geliyoruz büyücüye. Hatunlar atarlı geliyor. Öyle böyle değil. Atarlı. Büyücü doğal olarak. Alev iki alt sınıf var. Alev büyücüsü ve buz büyücüsü. Tabii ki bu geliştirmelerinize göre şekilleniyor. Bunlar büyücü işte, anlatmaya gerek yok. Uzaktan bız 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 girişiyorlar. Yere çakıyor asayı, bir şeyler yapıyor. Böyle ateş topları, buz topları, olaylar olaylar. Şifacı. Aslında daha paladinvari bir şeydir genelde roldür bu. Bu adam çirkin, kız versiyonu istiyorum.
Güzel. Şifacı. Menzilli dövüş ve iyileştirme yetenekleri var. Tanrılar tarafından kutsandığı için iyileştirme tekniklerinde en ileri seviyededir. Bu tabii ki bunları detaylı olarak siz de okuyabilirsiniz. Videolarını izleyebilirsiniz. Böyle şekline, şemaline bakabilirsiniz karakterinizin. Bizde vakit kısıtlı. Onun için. Ruh çağıran. İşte bu. Olmasını istediğim şey. Galiba bunu seçeceğiz. Abi hatunların hepsi efsane ya. Dur bakayım. Erkekler de bir o kadar berbat. Bilmiyorum tabii kızların görüşü lazım buna da. Bilemiyorum yani. Erkekler bence berbat. Kızlar güzel. Neyse. Ruh çağıranlar iki alt sınıfa sahiptir. Karanlık ve aydınlık tahmin edeceğiniz üzere. Bir takım büyücülerin oluşturduğu birlikleri takım gibi çağırır. Canavarlarını liderlik ederek hedefe karşı saldırı gerçekleştirir. Yani buna Diablo'daki Necromancer sınıfını mesela örnek gösterebiliriz. Katiller, asasinler, suikastçiler, adını siz koyun. Hatun nasıl senin? Ya bu da çok iyi ya. Karar veremedim. Neyse sürpriz olsun. Katiller yakın dövüş ustasıdır. İki alt sınıf var. Maceracı ve suikastçı. Tanıdık geliyor ya. Şu hatunu aslında bir şeylere benzetebilirim. Kontrol zor bir sınıftır. Üstün yetenek gerektirir diyor. Çünkü bunda yakına girip kombolar mombolar yapacaksınız. İşte bende o yok. Ben kendime göre bir şeyler bulurum. Hadi bakalım hayırlısı. Uzun ve soğuk geçen kış mevsimi 3 sezondur devam ediyor. Hayatta kalmak için mücadele eden insanların bir inanç olarak gördükleri iyi kalplilik gitgide kayboluyor. Bunların yerine geçen aşırı bencil insanlar şiddet ve kaosla durmadan büyüyorlar. 3 mevsimden sonra bahar hala gelmedi. Fambuar kışı uzun ve çetin bir kışmış. Baya introlar falan güzel, hani bir giriş senaryosu falan da var. Ben demek ki uzak mı kalmışım bunlara? Baya özenilmiş, güzel. Çok detaylara girmiyorum. Krallıklar, şunlar bunlar var ama anladığım kadarıyla ilk eğitimimizi alacağımız kampa doğru bir kafileyle ilerliyoruz. Yeni bir eğitim kampı evet geçici olarak kuruldu. Bunları zaten siz çok daha fazla kurcalayacaksınız yeri vakti geldiğinde oynadığınızda. Ama şunu söyleyebilirim. Evet bir grup seçkin asker benim, o benim. Bu kim lan? Ha pardon. Benim. Şu güzellik. Şimdi önce şunu söylemem lazım. Kız oynamayacağım demiştim ama unutun.
Güzel yani. Kız oynamak lazım. Ben de tam dikkatim dağılmaması için elimden geleni yapacağım. Ama şunu söylemek lazım. Hani bir free to play için, free to play bir oyun için bayağı güzel grafikleri var. Bizim Uğur da kurcaladı. Bayağı hani kendi motorunu falan yapmış oyun. Güzel. Bir tek şu ara sahnelere şey gerekebilir. Dublaj. Hani icabında biz yaparız. Sıkıntı yok o işte. Hadi bakalım. Alalım şu görevleri ya. Yapalım onu. Vay arkadaş, dünya yanıp yıkılıyor. Ben hala manzara derdinde. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse, iyi haber, kamerayı koyacak yeri buldum. Biliyorsunuz bu tarz MMORPG'lerde ekranın her tarafı doldur. İşte sağda menüler, altta enerjiniz, mananız, kısa yollarınız, yukarıda harita, kestler, market girişi vesaire vesaire 10.000 tane iş vardır. Gerçi zaten bu tarz oyunların şeyleri, tutkunları buna alışık da benim gibi nooblar için söylüyorum bunu. Ya sen sabaha kadar yürü hatun. Neyse. WASD standart kontroller, space vesaire zıplama. Onun dışında sağ klikle yönlendirilmiş kamera kullanıyorsunuz. Sol klikle de şöyle serbest kamera, şöyle tatlı manzaralar çıkarabiliyorsunuz. Ama konumuz o değil tabii, ya da konumuz arkadaki ağaçların çok tatlı gözükmesi değil. Tam ya, ben şu görevi yapayım. Yapayım onu iş. Hayırdır sen ya? Bu eğitim görevleri ıvır zıvır. Bunları geçeceğim arkadaşlar. Hani siz de baymayın. Büyük ihtimalle şunu, bu ne lan devasa adam. Şunu yap, bunu yap. 3 tavuk kes, 5 tavuk kes. Onları bir geçeyim. Asıl şu savaşın olduğu aksiyona girelim. Ama bir merak ettim ne diyecek yine de. Ha o tamam o. Bak bak, benim gibi tatlı bir kız da var. Çalıştırıcı Lesika'yı bulacaksın. Şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Bu ıvır zıvır şeyleri geçiyorum. Bunlar zaten sizin tutorial görevleriniz olacak arkadaşlar. Hani başlamadan dipnot olarak belirteyim. Bir erkeğin kalbine giden yegane yolun mideden geçtiğini biliyorsunuz. Şimdi güzel bir kız var, yemek var falan. Bazı şeyler güzel düşünülmüş oyunun başında ilgi çekmek adına. Başarılı olmuş, onu söyleyebilirim. Neyse, tutorial'ı geçtiniz. Roland köyüne geliyorsunuz ve ondan sonra maceralar başlıyor. Ben bir kuple oradan bir kuple buradan yakalayacağım. Değişik düşmanları, şunları bunları göstermeye çalışacağım size. O vakte kadar da şey yapayım, bir süzülerek. Koyun mu la o? Koyun. Hedef diyor. Tam hedef şifacı. Ben sana geleceğim şifacıcım da. Onları bir oralarına gelmeden şu köyü de bir göstereyim size. Girişe gel. Köyü de bırak da. Başarılı ya. Başarılı. Evet. Sırt dekoltem de çok tatlı. Oo, köy meydanında 1000 tane görev var. Bak orada ilan panosu var, direkt kendini belli ediyor. İşte dükkancı var, şucu var, bucu var. Bunları çok fazla detayına girmeyeceğim sizin keşfetmeniz için ama sadece mekaniklerini göstereceğim. Oyuna zaten açıklamadaki linkten üye olursunuz, kurcalarsınız. Bana da Pintipanda olarak doğal olarak ulaşacaksınız. Hep beraber bir şeyler yaparız. Ama Güzel ya. Dur bakayım, ben başka mekanlar buldum. Geliyorum ben. Tamam, oldu o iş bende. Hasan Dağı'na benziyor bizim. Neyse. Bir de çok görevlere dadanmadan arkadaşlar size menüleri göstereceğim. Ama öncesinde bakın. Şurada bir tuş var. Dinlenme durumu. Geçiyorum pat dinlenme durumuna. HP'yi oradan yavaş yavaş kurtarmaya başlıyorsunuz. Üçer beşer yükseliyor. O sırada menüleri göstereyim. Karakter. Kısa yolu C. Tatlı tatlı kendinize ve üzerinizdekilere bakıyorsunuz. Diğer tarafta ne varmış? Çanta, backpack bildiğiniz topladığınız eşyalara bakacaksınız. Becerileri buradan veriyorsunuz. Henüz level atlamadım, ben doldururum orayı. Eşya geliştirme bak. Bu da güzel bir sistem. Henüz petimiz yok. Tabii ben ağız alışkanlığı. Burada hayvan şeklinde doğal olarak Türkçeleştirilmiş. Aynı şekilde binek var. Ata bindin mi? Bindim. Görevlere bakabiliyorsunuz. Üzerinize geldiğinizde kısa yolda söylüyor. Etkinlikler. Bu oyun tarafından verilen bir de şeyler de var. O güzel. Hani şeker bayramıdır, şudur budur, özel günler. Onlara ayrı etkinlikler oluyor. Onların ayrı ödülleri falan oluyor biliyorsunuz. Adres defterini bilmiyorum. Açıkçası kimseye de adres vermek istemiyorum. Meslek sistemi. Metal geliştirme. Aa, bayağı bu şeyler de var hani crafting konusunda. Açık artırma. Ha bak, piyasada topladığınız şeyleri doğal olarak her oyunun biliyorsunuz bu tarz oyunlarda market olur. Markete de salabiliyorsunuz. Oradan artık ne düşürürseniz ajan, serbest piyasa ekonomisi. Sıralama, işim olmaz. Yok bende öyle bir şey. Yardım ve budur. Ne tatlı çömdüm ben ya. Neyse tamam. Tamam, artık bunları da geçtik. Allah'ım, başka erkek karakter açacaktım ben. Birkaç başlangıç görevini yaptım ben. Yavru domuzdur, ana domuzdur, çirkin domuzdur vesaire. Onları hallettik. Şimdi bir tane babacan domuz varmış, onu kes dediler. Bu arada iki level atladım. Skill'leri de karanlığa verdim. Bakmayın böyle tatlı güzel olduğuma, karanlık kızım ben. Yapacak bir şey yok. Pasif özellikler verdim. Bakalım göreceğiz. Ne kadar işe yarayacak. Dur bakayım, saldırı başladı. Yapıştır, yapıştır. Yapıştır. Yapıştır bakayım kaç vuruyor. Bende o iş, bende tamam. Bende. Bende diyorum ama olmaya da bilir. Kafa kafaya gider. Acaba ne olur? Düşünüyorum, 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 inanıyorum. 20'nin altına düşerse kaçarım. Ama gerek kalmayacak. Gerek kalmayacak. O ne ya, git. İşte bu. İşte karizma bu. Aradığımız ruh bu. Bakmayın siz böyle olduğuna. Hemen ben iyileşirim. Savaş dışında oldunuz mu iyileşmesi kolay. Böyle önüne diz çökersin tatlı tatlı. Şu menüden şeyi göstereceğim tekrar. Becerileri. Burada tercihinizi yapıyorsunuz. Yeteneklerde ya karanlık ruhtasın ya bendensin ya git aydınlık ruhtan ol. İşim olmaz. Pisim ben. Fiziksel olarak güzel ama kalben kirliyim ben. Ona göre.
Hayır, şunu sırf test için bakıyorum. Bayağı tepeden şey gibi de oynayabiliyorsunuz oyunu. Hani bir Diablo oynarmış gibi. Kamera şeyini çok sevdim ya, kamera serbestliğini. Tamam, ben görevi teslim edeceğim ablacığım. Getir götür işlerinizi yapıyoruz işte. Ama yani. Hani şu çok hoşuma gitti gerçekten. Sırt dekoltem her ne kadar muhteşem olsa da saçım. Yani şöyle bakabilmek ve şu. Çok tatlı ya. Ne diyorsun la? Al. Teslim ettim erzaklarını. Mutlu musun? Yine de hani oyunun tamam grafikler her şey güzel hoş ama şu diyalogları yani ya bir seslendirme bilmiyorum tabii ki yapımcı ben ileride mutlaka düşünüyor olabilir hala. Daha yeni yeni bunlar. O nasıl bir hayvansın sen ya? Görevim neydi? Chocobo mu? Chocobo? Sen misin oğlum? Yapıştır Chocobo'ya, yapıştır. Bari onları da gelmişken halledeyim. Şşş, Chocobo yalnız öyle atarlı tutarlı kotarlı olmayalım da. Almayayım aşağı Chocobo'cum. O ne lan? Ben öldürdüm değil mi? Evet, Chocobo'yu ben öldürdüm. Düşeni de alırım. CTRL 1 ile de düşeni alıyorsunuz. Neyse, bunu o herif kesiyor. Dur, iyice Diablo vari hack and slash'e çevireyim. Tam böyle tepelerden tepelerden. Chocobo, you be smart. Dediğim gibi güzel, hoş ama bu diyaloglarda bir şeyler düşünülebilir. Belki de dediğim gibi yapımcı düşünüyordur da sen niye kase atıyorsun bana? Slacker Boys. Derdin ne oğlum? Ben giriştim ona ya. Pis, bari item ben alayım. Item da aldırtmıyor. Son vuruşu o yaptı. Dur bakayım, bunun mantığını çözerim ben. Yani ister istemez. Tabii envai çeşit gariban şey kesince, yaratık kesip bir de üzerine yumurtalarını çalınca artık bunların ağ babalarına dalmak farz oldu arkadaşlar. Vallahi masmavi rengarenk kocaman da bir şey ama aktif pasif Allah ne verdiyse. Hadi bakalım. Level da 7 lan, ben bunu kesemem. Ama yine de bir deneyeceğim şansımı. Yapıştır bana gelene kadar. Aha güzel. Tüh. Ne güzel gidiyorduk hocam. Ne gerek vardı şimdi? Anca yapıştırırsın oradan. Bakayım bir dakika, 86. Şimdi şey olarak tabii sıkıntı. Başta ne bileyim paladin seçsen, barbar seçsen, suikast seçsen ilk görevlerde her türlü avantajlısın. Ama biz nekrolar sonradan şey yaparız. Sonradan açılırız, siz merak etmeyin. Başta böyle olabilir. Gerekirse takım gireceksin. Gerekirse takım gireceksin. Hiç canınızı sıkmayın. Ben zaten bunu kesemem. En azından şimdilik kesemem. Bir oturayım da ben ondan sonra düşünürüz.
Bari güzel manzaraya karşı. Heh, şöyle. Sen de orada mısın? Oradasın. O ne yapıyor la? Bir tane garibanı dövüyor. Vallahi dövüyor lan. Neyse, çok enteresan. Orada bir gariban bekliyor. Dediğim gibi şöyle bir şey var. Oyunda grafikler gerçekten güzel. Hakkını vermek lazım. Eksik olarak şu ana kadar gördüğüm yaklaşık 2 saattir oynuyorum ama siz benim geçtiğim yeri 25 dakikada maksimum geçersiniz. Ben tabii orada dağ var, orada bayır var, orada hatun var derken baya baya zaman şey yaparak, uzatarak oynuyorum. Zaten beni bilen bilir o konuda. Oyunda az çok ben size menüleri şeyleri gösterdim ama işte ileride kale savaşları varmış, gemi savaşları varmış. Ben tabii ki şu halimde göre gösteremem size ama kurcalayacağız, edeceğiz. İlerledikçe bakacağız. Eğer ki oyunu beğendiyseniz dediğim gibi linklerden indirme linkini koyacağım aşağı. Henüz çok yeni bir oyun. Çok fazla şey eklenecektir. Totem sisteminden bahsediliyor. İşte totemler var. Ele geçirince senin klanının işte devasa takımın klanının artık ne derseniz ona özellikler geliyor. De ben bu kuşu göreceğime kendimi görmek istiyorum. Tatlı tatlı. Tatlım. Heh. Ayağa kalk ama. Ayağa kalk. Karizmatik dur. Bir dakika, bir ayağa kalkayım. Evet. Şöyle. Bin çeşit olaylar olacak. Ben tabi bunu fırsat buldukça özellikle hafta sonları oynayacağım. O noktalara gelene kadar işte kale ve gemi savaşları, özellikle onları merak ediyorum. Totem sistemi hani bilmiyorum bir panda klanı gider mi burada ama o biraz sizden gelecek yorumlara bakar. Alın, kurcalayın. Beğenirseniz ne ala. Şahsen manzaralar. Manzara derken tamam hepinizin aklında memeler var biliyorum ama gerçekten manzarayı kastediyorum. Hatunu değil. Manzaralar gerçekten güzel. Hatun güzel. Uygulanan sistem güzel, yani klan sistemi, savaş sistemi kulağa hoş geliyor. Görmediğim için ya da henüz içinde yer almadığım için bir şey diyemem. Yardım eder misin diyor. Tatlım ya, video olmasa ederim ama bakarız bir ara. Bana mı diyor acaba? Bilmiyorum. Neyse, yardım gerekirse ederiz. Arkadan kız başımıza sallarız. Ama bir dakika, fırsat bu fırsat. Bir KS oynar mı be? Yürü, yürü bacım. Yürü, sen de oradan gir. Gir, yemiyorum. Takım olsak eyvah, kız kaçıyor. Bana döndü. Aha bana döndü. Bacım dinlen gel. Bacım dinlen gel. Aha araya aldık. Bir dakika. Pelis. Daha fazla intikam duygusu lazım. Dur şimdi. Herkes bir giriyoruz. Olacak mı? Aslında videoyu bitirmiştim ama gaza geldim. Bir dakika. Yapıştır. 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 Yapıştır.
Woo! İşte bu kadar. İşte bu kadar. Yavrum sen de güzelsin. Saçlar da aynı. Gel buraya. Gel bir konuşalım. Gel gel. Neyse işte. Ben ne dedim? Tamam, başta nekrolar yani büyü ağırlıklı karakterler zorlanabilir ama her zaman bir çıkış yolunu buluruz. Siz beni bir 10-15 level sonra görün. Ne oluyor lan? Anam, anam, anam. Bir dakika, bir dakika, tamam, tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, sakin, sakin. Sakin. Tamam, videoyu asıl bitireceğim yerde şey yapıyoruz. Taş gibiyim de, oh canıma değsin. Çirkin kuş. Heh, tamam, zaten burada bitiriyorduk. Dediğim gibi, bak görevi aldım mı aldım, teslim ederim, level'ımı alırım, itemlarımı alır, onları da craftlarım. Bakalım. Eğer hoşunuza gittiyse yorum atabilirsiniz, oyunu indirip oynayabilirsiniz. Dediğim gibi manzara, manzara. Diyalogları da olmadı ben seslendireceğim. E hadi, benden bu kadar. Daha kurcalayacağım ben bunu ya. Bu kızı bayağı efsane. Şu baltadan kurtulalım. Güzel bir şeyler yapalım biz ona. Olur o iş. Esen kalın.